Allah ayet-i kerimede Allah zalimleri sevmez buyurdu. Elbette ki müminin gönlü mazlumdan yana olacak. Asla zalimi desteklememesi gerekir. Tabii ki zalim bir kişi değildir yalnız. Bir devlet değildir. Hükmü veren Allah'tır. Ama asıl mazlum olan halktır yalnız. Bununla beraber eğer halk zalimi, zulmü destekliyorsa o da zalim olmuş olur. Kendi zulmüne uğramış olur. Aynı şey mümin ve Müslümanlar için, Müslüman devletler için de geçerlidir yalnız. Yani birileri böyle zulmediyorsa müminlere, Müslümanlara sadece zulmedenler zalimdir demek doğru değildir. Acaba müminler, Müslümanlar biz kendimize nasıl zulmettik ki bu zulme layık olduk, bu zulmü hak ettik dememiz gerekir. Eğer kendi zulmümüzü görmezsek, sadece zalimi görürsek, Allah'ın bizi zulümden, kendi zulmümüzden, kendi kendimize zulmümüzden kurtarmak için bir zalimin eliyle bizi temizlediğini, tezkiye ettiğini anlamazsak, ne zulmü anlarız, ne zalimi anlarız, ne de mazlumi anlarız. Eğer bölünüp parça parça olduksa gücümüzü kaybettik. Bir, beraber kardeş olup hep beraber Allah'ın ipine sarılmadıysak en büyük zulmü kendimize yaptık. Allah bir başka bir zalimin eliyle eğer bizi terbiye ediyorsa ne diyor? Toparlan, kendinize gelin. Bir olun, beraber olun, kardeş olun. Allah'ın ipine hep beraber sarılın. Allah yolunda kale gibi saf bağlayıp öyle cihad edin, mücadele edin, savaşın. Bununla beraber Allah'ın vahyini taşıyın. Siz insanlar içinde çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz buyurur. Sizi vasat bir ümmet kıldık. Bütün insanlara şahit olasınız, örnek olasınız. Bununla beraber Allah'ın Resulü size örnek olsun. Eğer biz o Resulullah Efendimiz'i örnek alırsak, bütün insanlara da örnek oluruz. Adaleti, hakkı, hakikati her yere taşımış olur. Bununla beraber onlar bizim üzerimizde şahit olmuş olur. <clears throat> Aynı şekilde mesela şu andaki savaşta, evet iki Hristiyan devlet savaşıyor. Bununla beraber başka Hristiyanlar da var. Onları kullananlar da var. Onların da hesapları var. Asıl zulmü yapanlar da onlardır aslında. Bu arada sorsan ikisi de kendini korumaya çalışıyor. İkisi de doğru yapmaya çalışıyor. Ötekine sorsan, öteki ülkelere sorsan, onlar da aynı şeyi söyler. Biz de şey götürüyoruz. Nedir ismi?
Demokrasi. Barış.
Barışı götürüyoruz. Ondan sonra insan haklarını götürüyoruz. Demokrasi götürüyoruz. Kendi kendine böyle şey yapıyor. Asıl zalim onlardır. Asıl bu savaşa sebep olanlar onlardır. Ukrayna'da onlara uyduğu için bu hali yaşıyor. Baştakiler yapıyor tabii. Bir insan eğer kendine karşı zalim oldu, Rabbine kul olmayı, iman etmeyi, Rabbini, sahibini kabul etmediyse o zaten en büyük zulmü kendine yapmıştır. Onun için, evet, bakarken birileri birilerine daha fazla zulmediyor, bir de masum olanlara zulmediyor. Tabii ki gönlümüz mazlumdan yana olacak. Zulmün bitmesi için. Elinden bir şey geliyorsa barış için gerekeni yapması gerekir. Allah barışta, sulhta hayır vardır dedi. Her zaman hayır vardır dedi. Onun için barıştan yana olacağız. Zulümden yana, zalimden yana asla olmayacağız. Ama zulmedenler, zalimler birbiriyle savaşıyorsa gönül taraf olmaz ama mazlum olan halktan taraf olur, yana olur, olması gerekir. Bu onun elindeki bir şey değildir zaten. Onun gönlü Allah'ın kudretindedir, kudret elindedir. Onun için o yanlış yapmaz. Onun elindeki bir şey değildir. Doğru bakar, doğru anlar. Ama hepimiz aslında <clears throat> şeytana uyup kendimize zulmediyoruz, zulmetmişiz. Bu zulümden hep beraber kurtulmaya çalışmamız gerekir. Ne zaman Allah dedik, la ilahe illallah dedik, asıl hayat Allah katındaki hayattır, ebedi hayattır. Rabbimiz peygamberler göndermiş, bununla beraber vahyini yapmıştır, kitap göndermiş. Son olarak Kur'an'ı göndermiştir. Bütün kitapları ihtiva eder, içinde barındırır. Bununla beraber Allah'ın beyan etmediği hiçbir şey yoktur deyip kendimize geldik, aklımızı başımıza aldık, Rabbimize döndük, iman ettik. O zaman kendi kendimize zulümden, şeytanın bize zulmünden, bununla beraber zalimlerin zulmünden kurtulmuş oluyoruz.
Ama Allah ile bir derdimiz olmayınca birbirimize böyle dünyaya sahip çıkıp, bir şeylere sahip çıkıp bu benimdir, ben kazanmalıyım deyip karşımızdakini böyle yok sayar gibi, insan yerine koymadan eğer muamele edersek asıl zulmü kendimize yapmış oluyoruz. Hayat bir imtihan. Doğru yapanlar, güzel yapanlar kazanır. Yanlış yapanlar da kaybeder. İster savaş olsun, ister barış olsun, bize düşen Allah ile barışık olmaktır. Bununla beraber hakta durmaktır. Mazlumdan yana da durmaktır. Elimizden geldiği kadarıyla yardım etmektir, destek olmaktır. Bu durumda yedirmektir, içirmektir, barındırmaktır. Ayrım yapmadan. Mazlumun dini sorulmaz. Açın dini sorulmaz. Yardıma muhtaçtır ve sana düşen yardım etmektir. O senin insan kardeşin. Öyle buyurmuştur Resulullah Efendimiz. Zalime de yardım edin, mazluma da yardım edin. Mazluma nasıl yardım edeceğimizi biliyoruz. Zalimi de zulmünden alıkoymaya çalışarak yapacağız. Hiçbir şey yapmıyorsak en azından gönlümüz hakta olmalıdır. Doğru yerde durmalıdır. Doğru bakışa sahip olmamız gerekir. Selam olsun kardeşim.